Müjdemi isterim.
Buldun demek.
Evet ama nerede bulduğumu bir bilsen hala elim ayağım titriyor.
Nerede buldun?
Ayşe'nin elinde. Bir an her şey bitti sandım.
Ay buldu mu? Ayşe mi buldu?
Davetiye burada Cevriye Hanım.
Çok şükür. Nerede buldunuz peki?
Ayşe bulmuştu aslında. Bir an açıp baktı sandım ama neyse ki bakmamış.
Maşallah ayol sizin gibi zarif ve ince. Rabbim sizi nazarlardan korusun inşallah. Al çocuğum.
Cevriye Hanım çok teşekkür ederiz. Ya bizim için öyle çok şey yaptınız ki. İyi ki varsınız.
Ay yani su damlam hangi büyük olsa aynısını yapardı.
Sen ne zaman hazır olursun? Yani babana geleceğim dedin ama bekliyordur.
Yok, şimdi gidersem Ayşe kuşkulanır. Hem yemekte birlikte olacağız dedim. Ben babamı arayıp uygun bir dille gelemeyeceğimi söylerim.
Sorun olmasın.
Bir şey diyeceğini sanmıyorum. Yani babam Ayşe ile Asya'nın özel durumunu biliyor. Konuşurum, bir şey olmaz.
Ay iyi o zaman yemekten sonra bol bol muhabbet ederiz. Şu düğün dernek işlerini konuşuruz ayol. Oh.
Bak bunu sana yaptım Zehra abla.
Öyle mi? Asya'cığım bu çok güzel olmuş. Bayıldım. Gel seni öpeyim ki.
Peki bana yok mu?
Ne yok mu?
Zehra ablana çizmişsin ya, resim.
Şey yok. Ama üzülme dayıcım, sen de yaparım. Hemen yaparım.
Aa Asya'cığım, tamam yaparsın ama yarın.
Neden?
Çünkü minik prensesimin uyku vakti. Değil mi? Gel bakayım.
Tamam o zaman ben beklerim yarına kadar.
Hı.
Bekler misin? Üzülmez misin?
Üzülmem. Beklerim. Ama Zehra ablana çizdiğin gibi güzel olacak.
Tamam.
O zaman iyi geceler dileyelim herkese.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
İyi geceler anneciğim. Oh.
Haydi bakalım gidiyoruz o zaman.
İyi geceler sarı papatyam.
Şimdi size sormak istediğim şeyler var. Siz ortadan kaybolup kaybolup nereye gidiyorsunuz? Hadi hesap vakti.
Ay güzel gelinim. Onlar baş başa kalmak için fırsat kolluyorlar anla. Yani evliliklerinin tadını çıkartıyorlar. Ay yakında düğün dernek de kurar bunlar.
Ya çok hoşsun hala. Bunun için yeniden davetiye çıkarmak lazım değil mi? Belki yeniden davetiye bastırmışlardır.
Davetiye mi?
E tabii abi. Davetiye, nikah şekeri, bunları yeniden çıkarmak lazım. Siz bu gidişle her sene bir düğün yaparsınız.
<laughs> Ay değil mi, değil mi? <laughs> Ay bunların aşkı çok taze gelinim, böyle fırından yeni çıkmış gibi adeta dumanı tutuyor yol, değil mi?
Cevriye Hanım nasıl panik yaptı gördün mü?
Hı hı. Bu odaya, bu eve tekrar hoş geldin.
Özlemiştim ben de. O koşuşturma, telaş içinde.
İlk defa bu gece bu kadar rahat baş başa kalabildik.
Başımıza gelenleri düşünüyorum da. Yaşadıklarımız. Sen olmasaydın
Geçti artık. Bitti. Bunları düşünmeyelim artık. Biz beraber atlattık bütün engelleri. Sen?
ben üstümü değiştireyim diyorum. Sen de yatakları ayır, olur mu?
Evet. Hala aşamadığımız bir engelimiz var.
Ne zaman geldin?
Biraz önce.
Öyle hoş bir sessizlik var ki. Rüzgarı dinliyordum. Yaprakların hışırtısını. Büyü gibi.
Senin gibi. Ben sana...
Biliyor musun?
Önce sen.
Şu an dünyadaki en huzurlu insan benim galiba. Her şey o kadar güzel ki. Sen ne diyecektin?
Ben iyi ki yanımdasın. Evimizdesin.
Ne zaman uyandın?
Yeni uyandım.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın bugün?
Çok iyi. Sen? Bugün yapacak çok işimiz var. Önce halamları alacağız havaalanından. Ondan sonra da mahalleye gideceğiz. Yani bir an önce hazırlanmakta fayda var. Sen duruyorsun hala, geç kalmayalım.
Daha vaktimiz var.
Olsun, biz geç kalmayalım da. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kahve?
Geç kalma endişesini atmışsın üstünden.
Evet. Çünkü saat uçağın inmesine daha vakit var diyor.
Hı. Demek öyle diyor. Yani saat söylüyor bunları.
Çocuklar. Nasıl? Bu elbise olmuş mu?
Çok yakışmış Cevriye Hanım.
Ay beğenmene çok sevindim Su damlam. Hadi oturun oturun. Nihatlar çıktı mı?
Çıktılar. Asya'yı okula götüreceklerdi. Oradan da karşıya geçecekler sergiye.
Karşıya mı? Ay Allah sabır versin bu trafikte. Bizim planımız ne, ne yapıyoruz bugün?
Hamiyet halamla Canan gelecek. Onları alacağız.
Ama önce şirkete gitmemiz gerekiyor.
Aa, ne şirketi ayol? Bunca işin gücün arasında Ömer'cim yani.
Ufak bir işimiz var. Ama çok uzun sürmez.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Zehracığım. Şimdi halaları almaya giderken benim de başınızda bir büyük olarak bulunmam lazım. Ama adettendir, öncesinde bir hediye almak lazım, bir şart.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz şirkete geçelim. Siz de alışverişe gidin. Ondan sonra mahallede buluşuruz, olur mu?
Aa, olur tabii, harika olur vallahi.
Tamam, biz de o arada misafirlerimizi almaya gideriz. Can sizi istediğiniz yere götürür. Alışverişinizi yaparsınız, gerisini o halleder.
Ay vallahi çok iyi düşündün. Ben gideyim bir üstüme başıma çeki düzen vereyim çocuklar. Hadi görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Şirketle ilgili imzalamanız gereken belgeler var Zehra Hanım. Buyurun.
Benim şirketle ilgili.
Evet.
Benim için çok önemli.
Eğer isterseniz belgeleri imzalamadan önce okuyabilirsiniz. Buyurun.
Yok, gerek yok.
Buyurun.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Alo babacığım. Yok babacığım, hayır. Henüz çıkmadık. Ama merak etme, tam vaktinde havaalanında olacağız. Hı hı.
Bu belgelerle Zehra Hanım tüm mal varlığınıza ortak olmuş olacak. Yani teyiden söylüyorum, nikah tarihinden sonrakiler değil, daha öncekileri de. Sahip olduğunuz her şey aynı zamanda Zehra Hanım'ın artık.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Çıkalım mı artık? Gecikmeyelim.
Olur.
Efendim Ayşe'cim. Tamam tamam dur. Sakin ol. Sen neredesin? Biz şirketteyiz. Tamam hemen dönüyoruz şimdi eve. Tamam canım görüşürüz.
Ne oldu?
Asya'nın okulunda kaba kulak salgını varmış, tüm çocukları evlerine göndermişler. Ayşe de ben gelene kadar Asya'nın yanında olur musunuz diyor.
Ne yapacağız peki? Halamın uçağının inmesine çok az vakit kaldı.
Merak etme, bekletmeyeceğiz.
Böyle yana kocaman oldu dayı. Sonra acıdı. Ağlayınca öğretmen doktora götürdü.
Asya'cığım, sen bu hasta olan arkadaşınla yan yana oturmuyorsun değil mi?
Hayır, o sınıfın en arkasında oturuyor.
Asya'cığım, peki senin bir yerin ağrıyor mu? Boğazın, yanağın ya da kulağın, he?
Canım, korkmana gerek yok. Yani ağrım var diye hemen iğne yaptırmayacağız sana.
Bir şey olsa söylerdi herhalde. İyi görünüyor.
Evet, öyle görünüyor. İnşallah hasta değildir. Biliyor musun, ben küçükken kaba kulak olmamıştım. Yani eğer Asya hastalanırsa ben de olabilirim.
Öyle mi?
Hı hı.
Alo. Ha, eve bıraktın yani. Bir sorun yok. Tamam Can. Cevriye Hanım'ı almaya gidiyorsun. Tamam. Can. Halanla kuzenini eve bırakmış.
Aa, bu kadar çabuk mu? Bir an önce gitmek lazım o zaman.
Ayşe gelecek şimdi, merak etme.
Çok güzel olmuş Zehra abla.
Afiyet olsun bir tane. Sen sevdiysen ben sana her zaman yaparım.
Tamam Ayşe, sakin ol. Her şey yolunda. Yanındayız biz Asya'nın. Tamam canım, görüşürüz.
Dayısı bak. Biz elimizi yüzümüzü de yıkadık. Şimdi şöyle güzel bir uyku çeksek ne güzel olur değil mi?
Ben uyumam. Siz yine gideceksiniz değil mi? Uyumayacağım işte.
Ne oldu?
Ayşe aradı. Trafiğe takılmış, gecikeceklermiş.
Nasıl gideceğiz o zaman? Asya'yı bırakamayız ki.
Evet. Bırakamayız. Sen yalnız gideceksin mecburen. Ayşeler gelince ben gelirim.
Ama sen nasıl gelebildin?
Sen çıktıktan hemen sonra Ayşe geldi. Ben de Asya'yı ona teslim edip çıktım.
Ay, bu çok iyi oldu gerçekten. Yani beni bir sürü soruyu cevaplamaktan kurtardı.
Hı. Demek kurtardım.
Yani öyle gibi diyelim.
Bu demek oluyor ki
Ne demek oluyor acaba?
o zaman ben senin
Sen beni
kurtarıcınım. Yok yok. Kahramanım.
kahraman olmaya bu kadar meraklı olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Ben de bilmiyordum. Yani seni tanımadan önce.
Canım halam benim, hoş geldin. Ne kadar çok özlemişim seni.
Güzel yüzlü kızım benim. Şükürler olsun bugünlerini de gördük ya. Bu bey oğlumuz da...
Evet Ömer'cim.
Canancığım hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin Zehracığım. Biz epeydir buradayız da.
Vakit çıkmak üzere. Ben bir namaz kılayım.
Tamam Salim, sen işine bakabilirsin.
Ay halacığım ya, tekrar hoş geldin.
Oo.
Ne güzel oldu böyle. En son 2 yıl önce bayramda bir araya gelebilmiştik.
Evet kızım ama bak yine hayırlı bir iş için bir araya geldik. Yüce Rabbime ne kadar şükretsek azdır.
Çok şükür hamdolsun.
Bunlar da Zehra'ma hazırladığım el işleri filan.
Gerçi gözüm pek seçmiyor ama artık olduğu kadar.
Ay Hamiyet Hanımcığım, vallahi ellerinize sağlık. Çok güzeller. Ay çok zahmet etmişsiniz.
Ha, olur mu hiç öyle şey? Zehra'm benim kızım gibi. Ona ne yapsam az.
Ay şimdi nasıl eliniz gidecek de bunları götürmeme izin vereceksiniz? Vallahi ben olsam hayatta kıyamam ayol.
Heh, yok. Öyle de olmasın zaten. Nasıl olmasın? Siz nasıl hediyelerinizi alıp biz ziyarete geldiyseniz biz de bohçalarımızı hazırlayıp erkek tarafına ziyarete gideriz. Bizde de adet böyledir Cevriye Hanım.
Olur tabii. Nasıl isterseniz.